Başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Hız ve Renk Uzaktan Eğitim kanalına hoş geldiniz. Şimdi
Bir dakika, bir dakika. Ben siz başladınız demek ha?
Oho, bugün size bayağı bir özenmişler.
Çaylar, çorbalar, pastalar, börekler.
çay geldi. Siz gelmeyince boş boş beklemeyelim dedik.
Öyle mi? Ha, çayla bekleyelim dediniz yani.
Tabii. Çayla bekleyelim. Sen de çayla gelseydin.
Vallahi helal olsun. Hayta bakıyorum 2 dakika geç kaldık diye Mikail Hoca'ya özen göstermeler, ayrıcalık tanımalar. Ha?
Tek olduğu için olabilir yani.
Yani 2 kişi olduğumuz için mi çay gelmiyor? Bu mudur? Ben de bir selam vereyim.
Paylaşıyorum.
Merhaba sevgili gençler, kusura bakmayın biraz geç kaldım. Yetiştim ama son anda.
Ziyanı yok hocam. Geç olsun güç olmaz.
Eyvallah hocam, teşekkürler.
Biz birlikte ayrı bir güzeliz.
Eyvallah, eyvallah. Sanki konumuz ek fiil hocam, öyle mi?
Ek fiile başlayacağız.
Ekranda onu görüyorum şu anda ben.
Ek fiil, ek eylem konusuna başlıyorum hocam ben.
Başlayalım hocam.
Sizin desteklerinizle tabii ki konu ayrı bir güzelleşecektir.
Eyvallah. Eyvallah. Eğer faydamız oluyorsa ne mutlu bize. Ben severim. Ek fiilin kendisini de severim. Hayta'yı da severim. Mikail'cimi de severim. Bunlar sevdiğimiz şeylerdir bizim. <laughs> Eyvallah.
Eyvallah, biz de seni seviyoruz. Şimdi ek fiil, ek eylem nedir?
Teşekkür ettim.
Ben bunu lise yıllarında yine karıştırırdım hocam.
Öyle mi?
Fiilimsi, ek fiil, ek eylem bunlar nasıl şeyler, nasıl karıştırmamam gerekir bilmiyorum. Ek fiil, iyi fiili.
Yani bu bir fiil, öyle mi?
Bu bir fiil hocam.
Peki ek fiil isteyince biz fiil mi arayacağız, ek mi arayacağız?
Şimdi imek diyeyim ben.
Deyin hocam.
Bu eskiden yaygın olarak kullanılan da bir fiil aslında.
Nasıl yaygın olarak kullanılmış ki?
Şöyle burayı bir daha bir temizleyelim.
Hı hı.
Şurayı sileyim.
Sil hocam.
Kaleme döndüm hocam.
Hı hı.
Geliyor idi, geliyor imiş, geliyor ise şeklinde gördüğümüz,
Şurada bir şey şurada şey eksik kaldı hocam. Evet ha.
onu da yaptık hocam.
Tamam.
İdi, imiş, ise fiilin ardından geliyordu.
Hı hı.
Ama geliyor idi. Ancak daha sonra neye dönüştü? Şu i'ler gitti hocam.
Hı hı.
Ama şey gitmedi. Oradaki varlığı devam ediyor aslında.
Hı hı.
Görünmüyor ama var. Yok diyemeyiz. Peki nasıl yazılıyor artık? Geliyor idi değil de geliyordu şeklinde, geliyormuş şeklinde, geliyorsa şeklinde yazılıyor.
Hı hı.
Biz burada neye dikkat edeceğiz? İki şeye dikkat edeceğiz. Geliyordu. Birden çok kip eki. İkincisi de şu. Geç kalan kimdi? Harun'du.
Hı hı.
Harun idi demiyoruz da artık Harun'du diyoruz hocam buraya. Bakın bu ne yaptı? İsmi yüklem yaptı. İdi.
Hı.
Böyle kabaca bir giriş yapalım ve diyeyim ki iki görevi vardır diyeyim bu ek fiilin.
Anladım. Şimdi siz dediniz ki aslında ek fiil eskiden bir fiildi.
Hı hı.
Tek başına imek diye bir fiil vardı. Günümüz Türkçesine geldiğimizde bu bir eke dönüştü.
Aynen öyle.
Yani bizden ek fiil istediklerinde aslında biz fiil aramayacağız, ek arayacağız ama eki de ararken göreviyle arayacağız.
Ek arayacağız.
Yani yaptığı işten arayacağız değil mi hocam?
İşlevi önemli.
Bakalım.
İsim ya da isim soylu sözcüklere Bu zamir olabilir, adlaşmış sıfat olabilir.
Hı hı. Evet.
İsim ya da isim soylu sözcüklere ve söz öbeklerine, bakın söz öbeklerine de oluyor.
Hı hı.
Gelerek onları yüklem yapar hocam.
Gelerek. Anladım hocam.
İsim soylu sözcükleri ya da söz öbeklerini yüklem yapar.
Evet. Bu birinci görev.
Bu birinci görev.
Hı hı.
Şimdi isim soylu sözcükler yüklem olduğunda ne olur? İsim cümlesi olur.
Evet.
Dolayısıyla bir cümlenin isim cümlesi olabilmesi için ek fiile ihtiyacı vardır.
Yani bütün isim cümlelerinin yükleminde ek fiil kullanılmıştır diyebilirim.
Diyebiliriz.
Şöyle hemen bir örnek vereyim.
Tabii.
Mesela bugünkü derse biraz geç kaldım dedim. Bu cümlenin yüklemine kaldım.
Kaldı. Geç kaldım. Kaldım.
Kaldım sözcüğü bir fiil mi isim mi?
Fiildir.
O zaman sizin verdiğiniz bilgiye göre burada ek fiil kullanılmamış oluyor.
Kullanılmamış oluyor ama bu tek kip eki olduğu için kullanılmamış oluyor.
Tek kip eki olduğu için kullanılmamıştır.
Hı hı.
Bir de isim cümlesi olmadığı için kullanılmamıştır.
Aynen öyle.
Peki Mikail Hoca çok heyecanlı bir insandı dedim. Burada yüklem heyecanlı bir insandı sözü beyi değil mi?
Hı hı.
O zaman bu bir isim cümlesi.
Evet, yani isim soylu söz öbeğidir bu.
Söz öbeği. O zaman ek fiili kullanmış oluyorum hocam.
Hı hı. Ek fiili kullanmış olduk.
Harika, güzel.
Hı hı.
Evet hocam.
İnşallah heyecanımızı hiç kaybetmeyiz.
İnşallah hocam.
Basit zamanlı fiillere eklenerek onları birleşik zamanlı fiil haline getirir. İkinci bir görev de bu hocam.
Evet, ikinci görevde bileşik çekimli fiilleri yapması. Geçenki videoda anlatmıştık sanki hocam değil mi bu?
Birleşik çekimden bahsetmiştik.
Hı hı.
Onun nasıl olduğunu anlatmıştık.
Evet hocam.
Hikaye, rivayet ya da şartlı birleşik çekim demiştik.
Ne şart. Hı hı.
Ek fiil bu iki görevi şu çekimler sayesinde yapar.
Bakalım neymiş onlar?
Ek fiilin görülen geçmiş zamanı idi.
İdi,
Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı imiş.
imiş, ise
Ek fiilin şartı ise ek fiilin geniş zaman çekimi isim cümlesi oluşturmak için kullanılır.
kullanılır.
Dedik.
Ama diğerleri 1, 2, 3 ek fiilin iki görevini de yapıyor. Yani yukarıda verdiğimiz iki görevi de yapıyor.
Aynen öyle.
İdi, imiş ise iki görevi yapıyor. Ek fiilin geniş zamanı bir görevi yapıyor. Geniş zamanın eki ne peki hocam? Öbürlerine idi, imiş ise dediniz de geniş zaman eki nedir peki?
Hocam ekler her zaman görünmeyebilir.
Hı hı.
Şimdi bende iki tane ceviz var.
Ceviz var.
Manidar bir örnek oldu ama var.
Evet.
Şimdi burada biz ek görebiliyor muyuz?
Hı hı. Görmüyoruz. Varda bir ek yok.
Görmüyoruz.
Evet.
Şuna dikkat edelim. Yüklem çekimli eylem değilse burada mutlaka ek fiil vardır.
Kullanmış oluyoruz. Anladım hocam.
Hı hı.
Peki şurada ek fiilin geniş zaman çekimi var. Ona bir bakar mıyız hocam?
Bakalım hocam.
Ben akıllıyım.
Akıllıyım. Sen akıllısın.
Akıllısın.
O akıllıdır.
Akıllıdır. Biz akıllıyız.
Akıllıyız. Akıllısınız. Akıllıdırlar.
Akıllıdırlar. Buradaki ımsındır, ıssınızdırlar. Ek fiil geniş zaman ekiyle şahıs ekini birleştiren bir ek. Değil mi?
Aynen öyle.
Yani ben bunları artık geniş zaman diyebiliyorum. Ek fiilin geniş zamanı diyebiliyorum.
Diyebiliriz hocam.
Burada şunu unutmayalım. Burası çok önemli. Burada bir tik tak verelim hocam isterseniz. Ek fiilin geniş zaman ekleri ımsındır, ıssınızdırlar.
Hı hı.
Normal geniş zaman kip ekiyle karıştırılmamalıdır. Normal geniş zaman eki nedir? Ar, er, maz, mezdir. Mesela gelirim, gelirsin, gelir. Bu normal geniş zamandır. Yakışıklıyım, yakışıklısın, hayta yakışıklıdır.
19 yaşında acelemi bekliyorum. Beni beğenen gelsin.
Bunlar da ek fiilin geniş zamanıdır değil mi hocam?
Evet hocam.
Güzel örnek oldu. Hayta bak, araya senin de ne yaptık? Kattık. Evet, iyisin Hayta.
Şimdi
Bu arada iyisin Hayta'daki iyisin sözcüğünde de ek fiilin geniş zamanını kullandık Hayta bak. Bunu da yakalaman gerekirdi.
ek fiilin üçüncü tekil şahıs geniş zaman çekimidir. Nadiren eylemlere de gelebilir.
Evet.
Ancak bu durumda birleşik zamanlı fiil oluşmaz hocam.
Yapmaz.
Yapmaz. Kesinlik ya da ihtimal anlamı katar.
Ya da ihtimal bildiriyor. Buradaki dır dır ekinin durumuyla alakalı.
Örneğini de verelim. Acele edelim.
Evet.
Sınav başlamıştır.
Ne yaptı burada?
İhtimal anlamı kattı.
Çünkü görmedik sınavın başladığını.
Çıkabilirsiniz. Toplantı sona ermiştir.
Burada gördük, o yüzden kesin.
Kesinlik anlamı.
Üniversite sınav sorusu 90'lı yıllarda sordular. Aşağıdakilerin hangisinde dırdır eki cümleye kesinlik anlamı katmıştır? Soru buydu. Verilen cevap da şuydu. Kalemleri bırakın, sınav sona ermiştir. ÖSYM'nin gözetmenlerinin söyleyeceği bir cümledir arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Ek fiilin geniş zaman çekim ekleri ım, sın, dır, ız, sınız, dırlar ile fiil çekim eki olan geniş zaman kipinin eklerini biraz önce söylediğiniz şey birbirine karıştırmayalım demiştiniz.
Evet, söylediğim şey demiştiniz. Evet.
Bu ekler birbirinden farklıdır dedik.
Hı hı.
Ben derslerimde başarılıyım. Bakın ek fiilin geniş zamanı.
Başarılıyım. Hı hı.
Sizinle de çalışırım. Burada geniş zaman eki olarak fiile gelen kip eki ır ekini görüyoruz.
Ir. Hı hı. Buradaki ımla yukarıdaki ım demek ki birbirinden farklı.
Farklı. Ek fiilin geniş zamanı ile fiilin, çekimli fiilin geniş zamanı farklı.
Bravo, o da. Hı hı. Geniş zamanı farklı. Evet hocam, şimdi ek fiilin bu görevlerini örnekler alsak hocam.
Ek fiilin isim cümlesi oluşturmasına örnek veriyorum hocam.
Yani birinci örnek ek fiil isim cümlesi yapar dedik. İsimleri gelir, onları yüklem yapar dedik. Şimdi bunları inceleyelim. İdi, imiş, ise örnekleriyle. Evet.
Burası güzel bir bahçeydi.
Evet. Güzel bir bahçeydi. Sıfat tamlaması. İdi ekini aldı, ek fiili aldı ve yüklem görevi üstlendi.
Yük
Doğru mu hocam?
oldu.
Evet.
Bugün biraz yorgunmuş. Yorgun imiş, yorgunmuş.
Yorgun isim
Bakın bu şekil geldi. Ek fiilin duyulan geçmiş zamanı.
aldı. Ne oldu? Yüklem görevi üstlendi.
Yüklem oldu. İse'ye bakalım hocam. Biraz akıllıysa bu söylediklerimizi anlar.
Hı hı. Anlar. Ama burada yüklem yapmadı.
Şimdi SSA'ya dikkat.
Hı.
Bu şart kipi.
Ek fiilin şartı.
Ek fiilin şartı.
Hı hı.
Şart kipi de öyle aslında. Yani şart kipleri, ek fiilin şartı eklendiği sözcükleri yüklem yapmıyorlar.
Evet. Yapmıyor. Ne yapıyor? Koşul cümlesi oluşturuyor.
Koşul cümlesi oluşturuyor.
Mesela yanında para varsa bizi lokantaya götürür.
Yani biz birleşik çekimi de her zaman nerede aramayacağız hocam? Yüklemde aramayacağız.
Aramayacağız, evet.
Yüklem haricinde de birleşik çekim olabiliyor.
Olabilir, evet.
Ek fiilin geniş zamanı ım, sın, dır, ız, sınız, dırlar.
Bunlarla da yine isim cümlesi yapalım.
Ben bugün biraz sinirliyim.
Sinirliyim.
Amma da üşengeçsin.
Üşengeçsin.
Buranın yemekleri iyidir.
İyidir, dir, imsindir. Dikkat edelim.
Bu aralar çok meşgulüz.
Meşgul, üz, üz.
Siz bu konuda başarılısınız.
Başarılısınız.
Onlar çok vefalı insandırlar.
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 Bakın burada ortak nokta ne hocam?
Evet.
İsim soylu sözcüklerin yüklem olması.
Evet, bunların hepsinde isimleri ne yaptı? Ek fiil yükleme dönüştürdü. Yüklem haline getirdi. Unutmayalım sevgili gençler.
Şimdi birinci görev cepte neydi?
Evet.
İsim soylu sözcükleri, söz öbeklerini yüklem yapıyordu. Bu birinci görev. Artık cebe aldık hocam.
Evet. Birinci görev cebimizdedir dedik. Ne yaptık? Yine cebimizde sözcüğünü, yani isim olan bir sözcüğü yüklem görevinde kullandık hocam. Evet. İkinci görev.
Şimdi ek fiilin birleşik zamanlı fiil oluşturmasına örnek veriyoruz.
Hı hı.
Hikaye birleşik zaman, rivayet birleşik zaman, şartlı birleşik zaman, şart birleşik zaman diyebiliriz. Zaman yerine çekimde kullanabiliriz.
Burada şöyle bir şey anladım ben. Demek ki ek fiilin bileşik zaman yapma özelliği taşıyan ekleri idi, imiş, ise.
3.
Geniş zamanla bileşik zaman yapamıyorum.
Aynen öyle.
Yani imsindir ve issinizdirlerle ne yapamıyorum?
Birleşik çekim, birleşik zaman yapamıyoruz.
Oluşturamıyorum. Burada idi hikaye bileşik zaman yapıyor. İmiş rivayet bileşik zaman yapıyor. İse de şart bileşik zaman yapıyor. Hocam hazırsanız örneklere başlayalım.
Hazırsanız.
Orada bileşik zaman mı yaptık?
Hazır sözcüğünde geniş zaman peki var mı?
Hazırsanız. Yok.
O zaman olmaz.
Bileşik zaman değil. Bir de hazır zaten isim, değil mi?
Hazırda isim.
Evet. Yani bileşik zamanlı yapma özelliği fiillere özgü bir durum.
Fiillere özgü bir durum.
Evet hocam.
Yapmış idi, yapmıştı.
Hı hı.
Bakın idi, dı'ya dönüştü. Geçmiş zaman kipekinin öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz hocam.
Geliyor idi, yani geliyordu.
Şimdiki zamanın hikayesi, gelecek zamanın hikayesi, bu da gereklilik kipinin hikayesi şeklinde oldu.
Şimdiki zamanın hikayesi. Olacak idi, gelecek susmalıydı.
Yine karşınıza bunlar çıkabilir. Mesela şimdiki zamanın rivayet çekimi vardır diyebilir, değil mi? Veya hikaye çekimi vardır diyebilir.
Hikaye diyebilir. Hikaye birleşik çekimde neye dikkat ediyormuşuz hayta? İkinci kipekinin d değil olmasına dikkat ediyormuşuz.
Bravo, çok hoş.
D diye dikkat ediyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi rivayet birleşik zamanlı fiiller imiş ile yapılıyor.
İmişle yapılıyor.
Gitseymiş, gitseymiş. Bakın şart kipinin rivayeti.
Hı hı. Rivayeti oldu.
Yaparmış, geniş zamanın rivayeti.
Geniş zamanın rivayeti oldu.
Görüyormuş.
Şimdiki zamanın rivayeti oldu. O zaman zamanı okurken şöyle okuyoruz hocam sanki.
Evet, rivayet birleşimi.
Önce birinci kipin adını söylüyoruz. Görüyor. Şimdiki zaman. Sonra ikinci kipin adını söylüyoruz. İmiş.
Hikaye, rivayet ya da şart.
Evet, görüyor imiş. Şimdiki zamanın rivayeti oluyor.
Son olarak şart birleşik zamana bakıyoruz. Birleşik çekime bakıyoruz ise.
Hı hı.
Koşar ise yerine koşarsa kullandık.
Hı hı.
Geniş zamanın şartı diyebilir miyiz?
Şartı, evet.
Duracaksa,
Gelecek zamanın şartı.
gelmeliyse,
Gerekliliğin şartı.
gitmişse,
Bu da duyulan geçmiş zamanın şartı olarak ifade edilebilecek bir kullanım hocam. Hocam çayınız soğuduysa yenisini getirelim cümlesinde bileşik zaman kullandım mı?
soğudu ise, soğudu, du ne var?
Hı hı.
Geçmiş zaman kipeki var. Duyulan geçmiş zamanın şartı.
Hocam bu sıcak çaylar ya da çaylar hep size geliyor. Ne hikmetse bize bir şey geldiği yok.
Artık mesajı almış olmalısın hayta.
<laughs> Haytacığım daha sonra, dersten sonra oturalım güzel bir çay içelim seninle. Sözünü almış olalım şimdiden, olur mu?
Olur hocam, yemek ısmarlarım size.
Teşekkür ederim Hayta, sağ olasın. Evet.
Hocam birkaç önemli notumuz var. Bahsedelim.
Bakalım hocam. Hı hı.
İsim cümlelerindeki ek fiilin olumsuzu değil edatıyla yapılır. Bu çok önemli.
Evet.
Bu kitap güzelmiş.
Evet.
Yapalım olumsuz.
Yapalım hocam.
Güzel değilmiş.
Güzel değilmiş.
Değil edatı bazı kullanımlarda ek fiilin değil eylemin olumsuzunu da yapabiliyor.
Olumsuzunu yapıyor. Yani her zaman değil edatı ek fiilin olumsuzluğunu oluşturmuyor.
Evet, bundan bahsetmiştiniz.
İsim cümlesinde ise değil ek fiilin olumsuzu. Yani fiil cümlesinde ise fiilin olumsuzu gibi.
Fiil cümlesinde ise. Evet.
Evet, bakalım.
Biz bunu değil öbürünü beğendik.
Yani beğendik kelimesini olumsuzlaştırıyor.
Bunu beğenmedik.
Evet, yani bir fiilin olumsuzunu yaptı bu.
Aynen öyle.
Ek fiilin değil. Yukarıdakine bakalım. Orhan Veli değil şairdir.
Orhan Veli bir yazar değil şairdir.
Burada da yazar değil derken ek fiilin olumsuzunu yaptık hocam.
Ek fiilin olumsuzu.
Evet.
Şimdi sizi değil arkadaşlarımızı konuşuyoruz.
Hı hı.
Sizi konuşmuyoruz. Burada yine eylemin olumsuzunu gördük hocam.
Eylemin olumsuzunu yaptık. Yani ek fiilin olumsuzu oluşmadı.
Ek fiil, yani bütün değiller olumsuzu değilmiş.
Ek fiilin olumsuzu değil. Her değile ek fiilin olumsuzu diyemeyiz arkadaşlar.
Tıpkı ne gibi? Her sakallının dedemiz olmayacağı gibi.
Olmadığı gibi.
Hangisinde ek fiil kullanılmıştır ya da hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır tarzında sorular gelir mi hocam?
Evet, çok karşılaştığım bir soru tipidir hocam.
Evet.
Hangisinde ek fiil vardır, yoktur? Hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır?
Peki neye bakarsınız?
Şimdi birinci soruyu cevaplayayım hocam. Hangisinde ek fiil vardır diyorsa yüklemin isim olup olmadığına bakarım.
Hı hı.
Eğer cümlenin yüklemi isimse ek fiil vardır derim.
Hı hı.
Bu birincisi. Ya da cümlenin içinde bileşik çekimli bir fiil ararım.
Hı hı.
Yani bir yerlerde bileşik çekimli fiil varsa ek fiil vardır derim.
Hı hı.
Hemen örnek vereyim hocam. Bu sorular çok zor değildir. Bu sorular çok zor değildir. Cümlenin yüklemi zor değildir. O zaman ek fiil kullandım.
Hı hı.
Karşınıza bu tip sorular çıkarsa bileşik zamanlı fiil arayın. Çıkarsa geniş zamanın şartı ne oldu? Yine ek fiili bulmuş oldum. İki şeye baktım ve ek fiili buldum. Öbürüne bakalım. Hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır diye sorarsa da 5 seçenekli de ek fiil olmalı değil mi hocam?
Hı hı. Tabii.
Ama 4 tanesinde isim cümlesi yapmış olabilir. İsme gelmiştir. Bir tanesinde bileşik çekimli bir fiil oluşturmuştur gibi.
Onu bulacağız.
Mesela evdeydi, akıllıymış, başarılıdır, önemlidir dediğimde isimlere getirdim. Ama anlamalıydınız da ne yaptım? Bileşik zamanlı bir fiil yaptım ve farklı bir görevde kullanmış oldum.
Hı hı. Tamam, burada bir örnek de görsün arkadaşlar. Yaz tatilimiz çok keyifli geçmişti dedim.
Hı hı. Evet.
Burada miş ve di kipeklerini görüyoruz. Birden çok kipeki var. O halde ne yapmış hocam?
Bileşik zamanlı fiil yapmış.
Ya da birleşik çekimli fiil yapmış.
Hı hı.
Biz bunu nasıl
Duyulan geçmiş zamanın hikayesi diye anlatabiliriz.
şeklinde ifadelendirebiliriz.
Hı.
O başarılı bir yazardır dersem.
Yazar sözcüğü bir isim. Demek ki burada isme geliyor.
Hı hı.
Farklı bir görev yapmış oldu şimdi.
Ek fiilin geniş zamanı oldu.
Evet hocam, şurada güzel bir örnek var galiba. İnceleyelim.
Dizelerden hangisinde ek fiil farklı bir görevde, işlevde kullanılmıştır?
Yani az önce yukarıda anlattığınız bahisle ilgili hocam.
Anlattığınız hadise. Güzelsin. İsim soyu sözcük yüklem mi?
Yüklem.
İşte birinci görev.
Evet.
Bahtiyarız.
Yine isme gelmiş.
İsim cümlesi.
Yine isim cümlesi yapmış.
Bir anda unuttum seni eminim.
Eminim yine isim yapmış. İsmi yüklem yapmış.
İsmi yükleme yapmış. O mavi gözlü bir devdi.
Dev idi. Yine ismi yüklem yapıyor.
Mavi gözlü bir dev. Bölemiyoruz. Söz grubunu yüklem yaptı.
Hı hı.
Bu söz grubu zaten sıfat tamlamasıydı. İsim cümlesi olduğunda hemfikiriz.
Evet.
Şu ana kadar hep aynı görevde isim soylu sözcükleri yüklem yapma göreviyle kullanıldı.
Evet hocam.
Şimdi seni kaybedersem diyorsun yaşayamam. Kaybedersen sözcüğünün altını çizmişler hocam.
Hı hı.
Geniş zamanın neyini gördük biz?
Geniş zamanın şartı var. Yani burada birleşik zamanlı bir fiil yapıyor.
Birleşik.
Dolayısıyla öbürlerinden farklı bir görevde kullanılmış oldu hocam. Evet, ek fiili de sanırım bitirdik hocam. Bayağı hızlı bir ders oldu hocam. Ne dersiniz?
Güzel oldu hocam.
Evet.
Anlaşıldığını ümit ediyoruz.
İnşallah. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik galiba.
Sonuna geldik.
Evet, bugünkü videomuzun sonundayız. Hangi görevde kullandım?
İsim soylu sözcüğü yüklem yaptık. Dolayısıyla ek fiil isim soylu sözcüğü yüklem yapma göreviyle kullanıldı.
Peki bundan sonraki videoda fiilde yapı konusunu anlatacakmışız.
Anlatacakmışız. Acak ve mış kipeklerini kullandık. Birleşik çekimli ya da birleşik zamanlı fiil yaptı.
Evet, sanıyorum anlaşıldı hocam bu konu.
Ben anladım hocam.
Süper oldu hocam. Evet sevgili gençler, ek fiille ilgili mutlaka soru çözelim.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Çünkü ek fiil konusu gerçekten önemli bir konudur.
Evet.
Ve ek fiil bu zamana kadar ÖSYM'nin de vazgeçmediği bir konu hocam. Mutlaka bir yerlerde ek fiili soruyor adamlar.
Doğrudan soru olarak gelmese bile seçenekler arasında buna yönlendirme yapılıyor.
%100 geliyor hocam. Bakın böyle diyebiliriz yani. Bak bu şey yok, kaçarı yok bu konunun. Ek fiili kavrayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bize eşlik ettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz.
Şeyi unutmuşuz hocam. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi.
Bu sefer söylemeyelim hocam.
Söylemeyelim mi? O zaman tamam, söylemiyoruz bu sefer.
Söylemeyelim yani. <laughs> Aklına gelen yapsın. <laughs>
Evet, kendinize iyi bakın sevgili gençler. Görüşmek üzere.
Evet. Hoşça kalın.